Bir diğer önemli konu önümüzdeki dönemde artık ihracatçılarımız için Yeşil Mutabakat olacak.
Evet, buna ne kadar hazır ihracatçılarımız acaba?
Avrupa Birliği'nin düzenlemeleri olacak. Bu tabii sadece bizi değil, Avrupa, kıta Avrupa'sına ihracat yapan bütün ülkelerinde önemli bir gündemi olacak.
Evet. Ne dersiniz, yani ne kadar hazırız ve neler getirecek, neler değiştirilmesi gerekecek bu süreçle beraber?
Şimdi Yeşil Mutabakat konusunda Ticaret Bakanlığımız da son derece bilgilendirmelerine devam ediyor. Ticaret Bakanlığımızın web sayfasında Yeşil Mutabakat sekmesini bütün ihracatçılarımızın, ihracatçılarımıza ürün sağlayan, girdi sağlayan Türkiye'deki üreticilerin takip etmesini önemli tavsiye ediyoruz. Burada hem Yeşil Mutabakat sürecinin geçmişi ve devreye alınacak uygulamalar, düzenlemeler, son gelişmeler, eğitimler, seminerler, bilgilendirme webinarları geniş bir platformda burada paylaşımlar yapılıyor.
Evet.
Temmuz ayı itibariyle de Ticaret Bakanlığı bu konuda eğitimleri başlayacak. Yeşil Mutabakat biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması ve küresel ısınmayla mücadele çerçevesinde ortaya çıktı Avrupa Birliği'nin yaklaşımıyla. Bu düzenlemelerden bir tanesi de sınırda karbon düzenleme mekanizması. Avrupa Birliği Konseyi ve Avrupa Parlamentosu tarafından Mayıs ayında bu düzenleme onaylandı. 1 Ekim itibariyle, 1 Ekim 2023 itibariyle yürürlüğe girecek. 31 Aralık 2025 tarihine kadar aslında bir yerde raporlama, gözlemleme fonksiyonu yürütecek. Herhangi bir vergilendirme söz konusu olmayacak. Esas vergilendirme 1 Ocak 2026 tarihi itibariyle başlayacak. Burada neler öngörülüyor? Aslında üretimde kullanılan emisyon değerleri, yani ürünün bünyesinde bulunan emisyon değerlerinin ölçülmesi hedefleniyor. Yine şu an kapsamda olmasa da bu ürünün üretilmesi sırasında ki yan unsurlar da enerji gibi, bunların emisyon değerlerinin de raporlanması söz konusu olacak.
Evet.
Bu bir geçiş süreci. Geçiş sürecinde nelere bakılacak? İşte ikinci düzenlemelere ihtiyaç var mı?
Evet.
Rehbere ihtiyaç var mı?
Evet.
Bu emisyon ölçümleri nasıl yapılacak? Bunun bir kuralı olması lazım. Bununla ilgili rehber çalışmaları. Buna benzer düzenlemelerle birlikte süreç başlayacak. Bu sınırda karbon düzenlemesinin raporlaması kim yapacak?
Evet.
Avrupa Birliği'ndeki ithalatçılar yapacak.
Bu bilgileri ithalatçılar kimlerden temin edecekler? Kendilerine ürün gönderen ihracatçılardan tedarik edecekler.
Evet.
Raporlamaları biz sağlıklı bir şekilde yaparsak ve yine o yeşil dönüşümde ihtiyaç duyulan karbon emisyonlarının azaltılması noktasında iyileştirmeler yapabilirsek aslında yakın olduğumuz için zaten avantajlarımız var.
Evet.
Öne çıkabiliriz.
Bunlar iyimser bir olur.
Şöyle, Afrika bizim çok yerimizde.
Süremiz maalesef bitti ama bir cümleniz varsa son bir cümle alayım.
Tabii ki şöyle ifade edeyim. Yeşil Mutabakat bir mekanizma, bütün tarafları ilgilendiriyor.
Evet.
Burada sadece ihracatçılar değil, Türkiye'deki bütün üreticileri ilgilendiriyor.
Evet.
Dolayısıyla konuyu hani 2 yıllık bir süre var. Bunu çok uzun bir süre olarak görmesinler.
Evet.
Çok vaktimiz kalmadı. Bir an evvel hazırlanmakta fayda var.
Hazırlanmakta fayda var. Çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Subaşı Gümrük Müşavirliği Genel Müdürü Mustafa BOYACIOĞLU bizimle beraberdi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.